Adı Uçan Balon. iki bin yirmi bir yılının altmış altıncı tayı. Doğum tarihi dokuz Mart iki bin yirmi bir. Babası Hisar Bey, annesi Canan Tay. Bu tayımızın cidago yüksekliği yüz elli beş santimetre, göğüs çevresi yüz yetmiş santimetre, incik çevresi ise on dokuz santimetredir. Bu tayımız iki yaşında al dişi tay olup Prenses Lina, Cüda, Rüzgar Soy, Hattat, Al Toprak, Fişek Ali, Memduha Hanım, Marmara Bey'i, Kıryeleli ve Sihirbaz Kız isimli taylarla babadan kardeştir.